Ee, Esabder Derneğimizin düzenlemiş olduğu Sarısungur yarışmasında e, devam ediyoruz. Son geceye giriyoruz artık. E, Küsobder All Star takımı olarak e, yarışmada biz de var olduğumuzu göstermeye çalışıyoruz. E, bir balığımız daha aldık. E, onun şimdi salımını gerçekleştireceğiz. E, bu yarışma için emeği geçen herkese, e, Yasin Başkanımıza, federasyonumuza, e, federasyonumuzun nezdinde Serkan Başkanımıza, Özden Hanım'a e, sonsuz teşekkürler ediyoruz. Bu balığı da yine ASOK Federasyonu için salımını gerçekleştireceğiz.
Hadi bakalım, güzel bir balık.
Balık bitmesin diyoruz.
Balık bitmesin diyoruz.
Evet sevgili Balık T V izleyicileri, e, çok güzel balıklar yakaladı Küsobder All Star takımı.
Hadi bakalım Bedirhan abi, sen önden al.
Evet, balığı salıyoruz şimdi, balık bitmesin diyerek.
Balık bitmesin.
Evet. O ait olduğu yere geri gönderiyoruz.
Büyü de gel.
O güzel de kuyruk selamı verdi. Evet arkadaşlar, sizi de bu tarafa alalım.
Tabii buyurun.
Semih Bey, nasıl gidiyor yarışma?
Evet Özlem. Yani beşinci gündeyiz artık. E, zorlu, e, hava şartları çok sıcak ama biz dayanıyoruz, sabrediyoruz. E, geriden geldik. Şu an e, sıralamaya baktığımızda ikinci sıradayız. E, artık biz de bu yarışmada varız, e, talibiz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ekip arkadaşlarımızla beraber. Dernek yönetimimizle bizle beraber, Metin Başkanım, İsmail Başkanım bize arka tarafta çok büyük destekleri oluyor.
Değil mi?
Bunu hissediyoruz e, her anlamda. Onlar e, bize yol göstericiler, destekleyiciler. Bu hep böyle devam edecek. E, biz e, son sözümüzü balık bitmesin olarak tamamlamak istiyoruz.
Evet, çok güzel balık bitmesin mesajları verildi. Esabder Derneği'nin e, düzenlemiş olduğu Sarısungur iki bin yirmi dört Carp AIM yarış, A I M yarışmasında çok güzel mesajlar verildi. Balık bitmesin diyoruz. Bir balık salıyoruz ama aslında bir balık salıyor gibi görünüyoruz. Binlerce yumurta, yavru demektir. E, bu sebepten dolayı hep mesajlar vererek yayınladınız. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Evet Burak Bey, siz nasıl geçiyor sizin açınızdan yarışma?
Çok keyifli geçen bir yarışma oluyor bu sene.
Tabii balıkları yakaladınız. Tabii keyifli olur.
Evet. Ee, ama son dönemlerde yapılan en güzel yarışmalardan
Evet.
Çok çekişmeli.
bir tanesi oldu ülkemiz adına.
Çok çekişmeli geçiyor.
Ve şu anda hala çok çekişmeli geçen, gram gram geçen bir yarışmadayız.
Değil mi? Her an değişiyor sıralama.
Sıralamanın devam değiştiği bir sürece girdik. Bir de son geceye giriyoruz artık. Son kozları oynuyoruz. Hayırlısı olsun.
Bu gece uyku yok.
Bu gece uyku kimse
Bu gece uyku yok.
<laughs>
de olmayacak.
Evet.
Hadi bakalım. Biz de uyumayacağız.
Evet.
Biraz geç geldik ama. Evet Bedirhan Bey, sizler ne?
Valla işte yani gerçekten harika bir yarışma geçiyor. Yani heyecan dorukta. Yani bütün sektörler birbirine yakın. Yani son gece dediğimiz gibi Allah herkese gönlüne göre versin. Hayırlısı olsun. Balık bitmesin diye devam ediyoruz.
Harikasınız. Peki buradaki balık popülasyonu açısından ne düşünüyorsunuz?
Balık popülasyonu geçen yıl da biz burada yarıştık. E, hatta zorlu bir sektördeydik. Benim özel bir durumum vardı. Ayağım kırık yarıştım. E, böyle bir özveriyle, özveriyle geldim takımımı ve e, federasyonumuzu ve derneğimizi temsil etmek adına.
Aa, geçmiş olsun.
E, orada bile son güne kadar e, derecedeydik ama son gece balık yapmadı. E, bu sene daha fazla balıklar büyümüş, bunu fark ettik. Balığın yeme hareketi daha da artmış. E, bunu fark ettik. Balık popülasyonu açısından zengin bir göl. Tabii korunduğu için böyle. Bu anlamda Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na sonsuz teşekkürler ediyoruz. Çünkü göllerimizi korumak zorundayız. E, buralara sahip çıkmak zorundayız.
Değil mi?
E, Büyükşehir de bunu gerçekleştiriyor. Bize ve bu fırsatları verdiği için de onlara ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet, aslında kurumlarımız biraz bu konuya dikkat ederlerse, özellikle yasa dışı avcılıktan çok muzdarip durumdayız.
Evet.
İç sularımızda misina ağlar yasak. Yasak olduğu halde hem yasa dışı avcılık yapılıyor, hem misina ağlar kullanılıyor. Misina ağlar suda kaldığı zaman hayalet ağ görevi görüyor. Sadece balık değil, tüm sucul canlıları öldürüyor. Bu sebepten lütfen e, bizler bizlere destek verin, bizlerle birlikte mücadele edin. Eğer ağ atılıyorsa mutlaka yüz on iki, yüz elli altı ve yüz yetmiş dört numaraları arayıp ihbar edin. Hiçbir şey yapamıyorsanız ASO Federasyonu ve derneklerinin lütfen sosyal medyaları üzerinden e, yetkili arkadaşlara ulaşın. Onlar her türlü desteği verecektir. Şimdi e, güzel bir yarışma oldu. Balık olmayınca da yarışmanın zevki olmuyor, değil mi?
Zevk olmuyor.
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tabii ki.
Ee, başka bir söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yarın sabah öğle, yarın öğlen bitiyor bildiğim kadarıyla on iki gibi.
Öğlen bitiyor. Evet. Evet. on ikide, on ikide sonuçlanacak yarışma. Ee, biz artık e, derecede olmak istiyoruz. Bunun için savaşacağız. Bu gece bizim gecemiz olacak. Buna inanıyoruz.
İnşallah hak ettiniz de, yani takip ettiğim kadarıyla e, çok güzel balıklar yakaladınız.
Evet.
Çok güzel mesajlar verdiniz. Ben hepinizi ayrı ayrı kutluyorum. Özellikle mesajlarınız için kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Tabii sevgili izleyiciler, şu an bize destek veren başkanımız da var. Kütahya e, Derneğimizin başkanı Mehmet Metin Göktekin de geldi, takımını destekliyor. Yakın bir tarihte mini bir rahatsızlık geçirmişti. Hiçbir şey dinlemedi. Ee, çıktı geldi. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Yanımızda İsmail Gültekin Başkanımız var. Ee, İsmail Başkanım, siz ne demek istersiniz? Buyurun.
Evet.
Takımınız iyi diyor.
Yani e, federasyonumuza bağlı buradaki derneğimiz de gerçekten e, özverili bir çalışmalarla burada sektörü açtılar.
Şöyle alayım sizi.
E, yarışmacı arkadaşlar zannedersem on bir tane ilden e, katılımcı arkadaşımız var herhalde. E, burada bir kaynaşma ortamı, evet, e, ben de e, evet üç dört gündür buradayım.
Siz üç gündür buradasınız. Tabii daha iyi biliyorsunuz benden.
E, yani e, takımlarımıza baktığımız zaman e, takımlar gerçekten burada mücadele veriyorlar. Bir kaynaşma ortamı oluyor, bir aile gibi oluyor. Yani e, Türkiye'nin farklı yerlerinden işte bu bizi o ortak hobimiz herkese e, burada buluşturup e, kaynaşma açısından ben bunu çok değerli buluyorum. İşte burada arkadaşları tanıyoruz, diğer illerden arkadaşları tanıyoruz.
Şöyle dönelim.
Yani e, o yüzden e, bu senede geçen seneye göre e, baktığımız zaman burada yetmiş kilo civarlarında bir balık çıkıyordu. Ama bu sene sadece bir tane takımımız doksan kilonun üzerinde e, bir balık e, yakaladı. O yetmiş kilo tüm takımların toplamıydı.
Heh, öyle diyelim. Şimdi doksan kilogramlık bir balık yakalandı zannedilir.
Evet, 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 evet. Yok, yok, yok.
Yanlış anlaşılmasın.
Total, totalde, totalde önceki yarışmada yetmiş kilogram civarı bir balık vardı. Şu anda bir takım doksan kilo civarlarına geldi. Bu da bizler açısından, gelecek e, balık nesli açısından bizim için sevindirici bir durum oldu. E, son olarak da gerçekten e, burada hepimiz tüm amatör olta balıkçıları, sportif olta balıkçıları, bu göller, bu sulak, bu sulak alanlar hepimizin, bizler bunun gönüllü olarak bekçisi olacağız. Sadece avcılardan değil, e, gerçekten yasal olmayan şekilde hunharca av yapanlarla da alakalı çevremizdeki insanlara sizin biraz önce belirtmiş olduğunuz numaralara uyaracağız veya tatlıkla uyarıp bu gölleri gelecek nesile taşımaya çalışacağız inşallah.
Tabii sadece dert e, yasa dışı avcılık, ağ atanlar değil. Aynı zamanda bu göl göletlerin çevresinde tarımsal alanlardan gelen zehirlenmeler de oluyor.
Değil, evet. Kesinlikle.
İşte e, tarımsal ilaçlar suyumuza karışırsa balıklarımız maalesef zehirleniyor.
Evet.
Üremede sıkıntı oluyor. Evet, şimdi yarışmanın tabii yarışmacılarımız yarışıyor. Ama bir de fedakarca uyumadan sektörlere koşan yirmi dört saat hakemlerimiz var.
yirmi dört saat. Evet.
Gelin bakalım.
Evet.
<laughs> Sizi de tanıyalım.
Çok sağ olun. Ben Hüseyin Çoban, Esabder Derneği'nde sekreterim. Ayrıyetten hakemim. Yani Cumartesi gününden beridir burada yatıp burada kalkıyoruz.
Sizi takip ediyorum. Gece gündüz koşturuyorsunuz.
Mecburuz.
Evet.
Gruplara videolar.
Arkadaşlar, arkadaşlar artık durmuyor. Diyorum ki yani iki saat bekleyin azıcık uyuyayım artık, yok diyorlar, olmaz. Biz yetişmemiz lazım diyorlar.
Yani ben bile evde biraz hızınıza yetişemiyorum dedim.
Birinciliğe şey yapmamız lazım.
Sizi hiç düşünemiyorum.
Çok hızlıyız. Biz artık e, sektörlere yetişemiyoruz. Artık arabam vardı. Arabam artık şimdi dışarıda. Şimdi birazdan gene gelecek. Arkasından malzemeleri indirmeden işte diyorlar ki altıncı sektör, arabayla geliyorum tartıyorum. Diyorlar ki dokuzuncu sektör. Buradan tarta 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 on dördüncü sektöre kadar gidiyoruz. on altıya gidiyoruz. Oradan tarta tarta tekrar geri gidiyoruz. Sabah dokuz oluyor, kahvaltı yapıyoruz, tekrardan başlıyoruz.
Tabii şimdi burada önemli olan bir şey var. E, tabii çok büyük emekler harcanıyor derneklerimiz tarafından. E, balık çıkmayınca da bu sefer yarışmacılar mutsuz oluyor.
Aynen.
Yeter ki balık olsun, biz koşalım.
Yeter ki balık olsun, ben koşarım.
Yorgunluğumuz geçer değil mi?
Tabii ki de aynen öyle.
Harikasınız, elinize emeğinize sağlık.
Çok sağ olun.
Gönüllü çalışmak böyle bir şey.
Çok teşekkürler.
Evet, sizi de tanıyalım, buyurun.
Ben de Esabder Yönetim Kurulu'ndan Mehmet Ülker.
Biraz daha yaklaşalım. Evet, nasıl gidiyor bakalım hakemlik?
Ee, hakemlik tabii zor. Oradan oraya koşturuyoruz. <laughs> Ee, birisi diyor o balık geldi, öbürküsü diyor bu balık geldi. Yani zaman zaman yorulduğumuz oluyor. Ama tabii yorulmadan çalışma, çalışmaya devam ediyoruz. Yani bütün takımdaki arkadaşlara da başarılar diliyorum. İnşallah daha iyi, daha güzel şekilde balık avlarına devam ederler.
Şimdi siz ev sahibisiniz. Bütün yarışmacılar misafir. Ne olacak? Onların mutlu olabilmesi için şimdi eve misafir gelirse mükellef bir sofra kurman gerekiyor.
Tabii.
Burada da balıklarla mükellef bir sofra kurmuş oluyoruz değil mi?
Evet, şimdi hepsinin başımızın üzerinde yerleri var.
Güzel bir yarışma.
Yani onlar şimdi onların isteklerini biz burada karşılamak için buradayız hepsinin. Yani elimizden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışıyoruz hepsine.
Evet, Sayın Başkanımız şimdi kamera arkasında. Sayın Başkanımızı da bir alalım. Gültekin Başkanım, İsmail Başkanım, bir yer. Buyurun. Mehmet Metin Göktekin, KÜSOBDER Derneği Yönetim Kurulu Başkanımız. Evet Başkanımız, sizi biraz böyle şey yakaladık ama artık idare edin.
Evet. Hı. Ya ben yapacak bir şey yok.
<laughs> Yani tamam.
<laughs> Ben piknikteyim.
Ee, ne diyorsunuz yarışma hakkında?
Vallahi çok güzel bir yarışma. Ben geçen sene katılamadım. Ondan önce katılmıştım. Ama balıklar çok güzel büyümüş. Bu da zannediyorum korumadan kaynaklanan bir olay. Yani şöyle söyleyeyim, benim il yarıştığım dönemde yaklaşık olarak otuz kırk tane balık var ve yüzde doksanı bir kilodan düşük otuz dokuz santimlerde geziyordu. Şimdi kırk altının altında balık çok az. Çok da güzel bir popülasyon oluşmuş. Zannediyorum seneye Biz buradan rekorlar almaya başlayacağız.
Evet, değil mi?
İş oraya doğru gidiyor.
Gittikçe büyüyor.
İnşallah, inşallah oralara kadar da gidecek.
İşte korumak ne kadar önemli değil mi?
Çok güzel bir örnek var.
Evet, rekreasyonel alan diyoruz. Biz böyle dediğimiz zaman sanki bir inşaatlar, lambalar yapılsın, yollar yapılsın zannediyorlar.
Hayır.
Hayır efendim, biz toprak, toprağa ayağımız değecek. Bu sazlıkları istiyoruz. Toprak yolda yürümek istiyoruz. Çalıları, etrafımızda çalılar olsun, diken, dikenler olsun istiyoruz. <laughs> Bizim istediğimiz rekreasyonel alan dediğimiz şey sadece korunan göller istiyoruz. Rahatlıkla gelelim, av yapalım istiyoruz. Yasa dışı avcılık olmasın istiyoruz. Suyumuzu, balığımızı, sucul canlılarımızı korumak istiyoruz. Bizim tek amacımız bu. Başka da bir şey istemiyoruz. Öyle değil mi? Biz lüks otel yapalım, bize gelelim de yatalım onda demiyoruz yani.
Hayır, hayır, hiçbir şey. Ben şunu söylemek istiyorum son olarak. Bunu artık bizim arkadaşlara da söylemeye başladım. Bu yaptığımız, ASOF'un yapmış olduğu tüm emeklere karşın, her şeye karşın sportif balıkçılara bir şey söylemek istiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varız.
Evet. Ne diyelim hep birlikte?
İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
İyi ki varız.
İyi ki varız.
İyi ki varız.
İyi ki varız.
Ve balık bitmesin.
Balık bitmesin.
Evet, balık bitmesin.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyiciler, yine bir Kütahya takımının yanındayım. Yani röportaj yap yap bitmiyorlar maşallah. Kütahya bu yarışmaya çok müthiş bir destek vermiş. Küsobder Derneği'nden Börü Sazan takımıyla birlikteyiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hüseyin Yıldırım.
Ahmet Sert.
Şimdi Ahmet Bey, görüyorum ben tabii, ben bugün geldim. Sürekli balıkları yakalıyorsunuz. Ee, tabii biz de sosyal mecrada paylaşıyoruz. Şimdiye kadar durum nedir? Kaç balık yakaladınız?
Beş balık aldık. Üç tane kaçırdık. Ee, çarşamba günü en büyük balığı almıştık.
Şimdi beş balık e, kepçeye geldi.
Geldi.
O kaçan üç tane ayrı, yani sekiz olacaktı.
Aynı olacaktı, evet.
Niye kaçırdık balıkları?
Ee, kaçtı. <laughs>
Kaçtı. Peki e, nasıl durum? İddialı mıyız? Daha yarın on ikiye kadar zaman var.
Yani elimizden geleni yaptık. Bekliyoruz. İnşallah olur ya.
Şey, ara ara taktikler değiştiriyor musunuz?
Değiştiriyoruz tabii.
Ha, harikasınız.
Denedik.
E, tabii baş, e, Kütahya e, Dernek Başkanı Mehmet Metin Göktekin gelmiş.
Evet.
E, İsmail Gültekin Başkan gelmiş. Sizlere destek veriyor yani.
Aynen aynen. İki gündür buradalar onlar da.
Sizin arkada destek de iyi yani.
Aynen.
Harikasınız. Hadi bakalım, daha zaman var.
Evet.
Evet. Sizden de düşüncelerinizi alalım. Balıkları kaçırmışsınız.
<laughs> Sormayın. <laughs> Bundan önceki iki yarışmada e, birinde iki, birinde de bir olmak üzere üç derece yaptık bugüne kadar.
Evet, onu soracaktım.
He.
Sarısungur da derece yapan herhalde en, en çok derece yapan sizsiniz.
Şu ana kadar en çok, evet biziz, biziz evet.
Ee, bir dereceleri söyler misiniz?
En çok balıkta ikincilik ve en büyük balıkta birincilik ilk katıldığımız sene. İkinci sene e, tabii.
O bir senede iki derece aldınız. Süper.
İkinci sene yani geçen sene Ee, en çok balıkta birinci olduk. Bu senede on gramdan en büyük kaçırdık şu anda elimizden.
Evet, yani şu an on gramla en büyük balık birinciliğini kaçırmış durumdalar.
Evet.
Yani görüyorsunuz on gramın bile ne kadar önemi var. Peki, ee,
Bu arada kaçırdığımız derece de yine Kütahyalılarda.
ha şey, e, Kütahyalılar şu an değil mi on gramla öndeler?
Evet. O, on gramdan yine Kütahyalılar geçti bizi.
Olsun, yabancıya gitmiyor.
Olsun.
Gerçi burada yarışan tüm takımlar dostsunuz, arkadaşsınız.
Tabii. Biz ancak gülüyoruz yani öyle ya tuhtu bilmem yok bizde biz biz bu işin tamamen sportifindeyiz. Yani biz zaten dernek olarak da e, büyük bir aileyiz. Birbirimizi tutuyoruz, destekliyoruz devamlı.
Ama diğer takımlarla da öylesiniz.
Ya biz hep içli dışlıyız. Mesela Denizli takım var, e, Balıkesir takım var. Biz devam birbirimize oturup kalkıyoruz.
İstanbul takımı Öpseder var.
Yani hepsi yani bizim yanımızdakilerle mesela biz beraber çay, kahve hep beraber birleşik.
Evet.
Öyle hani hiçbir inatımız yok. Ne çıkarsa nasibimize.
Centilmence.
Yani.
Gerçekten öyle sevgili izleyiciler. Ee, genelde sazan yarışmaları böyle oluyor. Takımlar birbirlerini tanıyor. Ee, çok dostlar birbirleriyle destek veriyorlar. Bazen mesela ben bir yarışmaya katılmıştım. Bolu'da üç sene üst üste sazan yarışmasına kurşunlarımızı evde unutup gelmiştik. Ee, rakibimiz bize kurşun vermişti.
Aynen.
Burada da malzemelerinizi paylaşıyorsunuz değil mi?
Tabii ta- taktik bile paylaşıyoruz. Bırak malzemeyi.
Yani bakın, centilmence gerçekten bol balıklı, centilmence, eğlenceli, kendi aralarında da eğleniyorlar.
<laughs> Aynen.
Grupları falan var. Muhteşem bir yarışma geçiyor. Ee, balıklar daha önce de katıldığınız için sormak istiyorum. Aa, e, göl korunuyor e, kurum belediye tarafından.
Evet.
Balıklar bir önceki senelere göre büyümüş değil mi?
Tabii. Tabii. Bu arada en büyük balık da şu ana kadar bizim rekorda geçen olmadı. <laughs> O da var.
Siz kaç yakalamıştınız?
En son biz altı kilo yakalamıştık. Ee, burada çok iri balıkların olduğunu biliyoruz. Zaten cihazlarla da bunu gördük. Ama holtamıza çekemedik bir türlü. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Sizce sebep nedir?
Ya biraz daha e, bu nasıl söyleyeyim size, biraz balık bizim yemlere alışkın değil. Biraz yabani bir gölet.
Değil, değil mi?
Ee, inşallah yani önceki senelere bakarsak bir, iki, üç derken şimdi bu sene çıkan iri balıklara bakarsanız daha popülasyon çok yüksek yani. Yani bu ileriki senelerde bence burada on artı balıkların yani çıkacağına inanıyorum.
İnşallah. Peki, size bol şanslar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ee, röportaj teklifimi e, kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Tabii her zaman.
Çalışmaya da bekleriz.
Evet, tabii ki geleceğim. <laughs> Önce gideceğiz, biraz çalışacağız, sonra geleceğiz.
<laughs> Tamam.
Ee, ben size yarın saat on ikiye kadar bol şanslar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Hep balık bitmesin mesajları verdiniz salımlarınızda.
Aynen.
Harikasınız. Şimdi bir balık bitmesin mesajı daha verelim mi?
Verelim.
Ben size bol şanslar diliyorum. Balık bitmesin.
Balık bitmesin.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing nokta com nokta tr. Fishing'de hayallerini yakala.